Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Drecaena Fragrans isimli bu güzel salon bitkisini tanıtacağım. İç dış mekan bitkisidir. Bakımı kolay bitkiler arasında yer alır arkadaşlar. Ve en önemlisi de havayı temizleyen bitkiler arasındadır. Bu çok bana sorulan bir soruydu. Havayı temizleyen bitkiler nelerdir diye soruyorsunuz. İşte size çok güzel bir salon bitkisi arkadaşlar. Odunsu gövdeye sahip, gövde ucundan çıkan yaprakları olan bu güzel salon bitkimiz nemli ortamları seviyor. Kuru iklimi olan şehirlerde yaşıyorsak yapraklarını yıkayarak, nemli bir bezle silerek veya da güzel bir spreyle fıs fıs yaparak nemli tutabilirsiniz. Susuzluğa da dayanıklı bitkilerdendir arkadaşlar. Böyle sürekli sürekli su verirseniz kökte çürüme yapar ve bitkimiz hastalanır. Bundan dolayı toprağı kurudukça sulamasını yapmamız gerekiyor. Konumlandırmasına da gelecek olursak arkadaşlar, filtreleme yöntemiyle güneş ışığı alabilir. Direkt güneş bitkimizin yapraklarını yakıp gelişimini geriletebilir. Filtreleme dediğimiz nedir arkadaşlar? Camın arkasında tül vardır. Tülün arkasından güneşi alır. Bu filtreleme yöntemidir. Eğer güneş hiç görmüyorsa, bir ofis veya evde yetiştiriyorsak mümkün olan en çok aydınlık yerde konumlandırmamız gerekiyor. Güzel bir bakım sağlayarak bitkinizi mutlu ederseniz sizleri küçük beyaz çiçekler açarak sizleri mutlu edecektir. Tam tepesinden arkadaşlar çiçek açıyor. Doğada altı metre yüksekliğine kadar büyüyebilen bir bitkidir. on altı yirmi iki derecede kadar da bakımını yapabilirsiniz. Eğer soğuk mekanlarda yetiştirirseniz bitkinizi yine hasta edebilirsiniz. Kesinlikle dona maruz bırakmamanız gerekiyor arkadaşlar. Gübrelemeyi de e, ayda bir kere olmak üzere doğal benim kanalımda mevcuttur, bakabilirsiniz. Doğal yapmış olduğum gübreler var. O gübrelerden bitkilerinize verebilirsiniz. Saksı toprak değişimini sık sık yapmıyoruz arkadaşlar. Mecbur kaldığımız durumlarda bitkimizin saksı toprak değişimini yapabiliriz. Bunda da dikkat etmemiz gereken yine hususlar var. Mesela böceklenme olmuştur. Toprak değişimini yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla sulamıştırsanız ve artık drenaj deliğinden çıkmıyordur. Su köklerde bayağı bir bağlamıştır ve bitkimizi de artık e, öldürme, hasta etme durumuna gelmiştir. Bu durumda kuru bir toprakla yine saksısının içerisindeki toprağı değiştirip aynı saksıya da ekebilirsiniz arkadaşlar. Çoğaltma işlemini bu görmüş olduğunuz dallardan kopartarak, suda bekleterek, köklendirme yaparak da yine çoğaltmasını yapabilirsiniz. Bitkimizin köklerinde zayıflama olduysa yine kök güçlendirme yaparak bitkimizin daha sağlam bir şekilde tutunmasına da yardım edebilirsiniz arkadaşlar. Evimizde evcil hayvanlarımız varsa veya çocuklarımız, bebeklerimiz varsa özellikle hangi bitki olursa olsun bitkilerin vereceği zararlardan dolayı bebeklerimizin ve evcil hayvanlarımızın kolay ulaşamayacağı yerlerde konumlandırmanızı özellikle tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Sanırım anlatmadığım, atladığım bir konu kalmadı ama yine de eğer ki merak ettikleriniz varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca Instagram adresimden de bitkileriniz hakkında merak ettiklerinizi resim, video olarak da bana ulaştırabilirsiniz. Bildiklerim dahilince, bilgilerim dahilince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım yine. Evet, yine bir videonun sonuna da gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı sakın unutmuyoruz. Kanalımın aboneliği ücretsizdir. Abone olarak destek de olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.